Arkadaşlar herkese günaydın. <clears throat> Bugün Tezmaksan Akademi canlı yayınında G76 çok pasolu otomatik diş çekme çevrimini incelemeye çalışacağız. Ve bunun yanında Whitford diş hesaplarını da göstermeye çalışacağım. Diş üstü çapı nasıl hesaplanır, diş dibi çapı nasıl hesaplanır, hatbe nasıl hesaplanır? Bunları da görmeye çalışacağız, inceleyeceğiz arkadaşlar. G76 çevrimi CNC torna makinalarında diş çekme ve vida açma işlemleri için kullanılır. CNC makinalarında basit diş çekme işlemleri için G92 çevrimi de kullanılmaktadır. Ve G76 çevrimi kullanıcılara daha kompleks ve karışık bir çevrim gibi görünülebilir. Ancak çok ağızlı diş açma, diş açılarının belirlenmesi gibi konularda sağladığı esneklikler nedeni ile G92 çevriminden çok daha esnek ve kullanışlıdır. Özellikle yazılması gereken kod miktarı G92 ve G32 çevrimlerine kıyasla çok daha azdır. Bu çevrimde kesici uç çevrimde belirlenen ölçüler ışığında talaş kaldırarak P derinliğine ulaşıncaya kadar, yani diş dibi derinliğine ulaşıncaya kadar otomatik olarak devam eder arkadaşlar. 76 cycle'ını incelemeye kalkarsak her çevrimde olduğu gibi iki satırda yazılıyor. Burada da uyulması gereken bazı kurallar var. Bunları yerine getirmezsek 76 çevrimi çalışmıyor. Onu da belirteyim. G76'nın ilk satırında P 6 haneli olarak yazılmak zorunda arkadaşlar. Q, R, ikinci satırda G76, X, Z, P, Q ve F olarak belirtiliyor.
İlk satırdaki P'nin 6 haneli olarak yazılması gerektiğini söylemiştim. Bunun ilk iki hanesi finish tekrar sayısı. Yani son finish çevrimini, son finish pasosunu kaç kere tekrar etsin bunu belirtiyor. İkinci iki haneli bölüm diş sonundaki açı miktarını veya pah miktarını belirtiyor. Son iki hanesi diş açısını belirtiyor. Yani bu şu anlama geliyor. Metrikte metrik veya Whitworth'taki diş açılarını buraya girmiş oluyoruz arkadaşlar. Q minimum kesme derinliği. Bunu mikron olarak veriyoruz. İlk satırdaki R finişe bırakılan paso miktarı. İkinci satırdaki X diş dibi çapı. Z diş boyu. P diş yüksekliği. Tek taraflı diş yüksekliğini mikron olarak vermiş oluyoruz. İkinci satırdaki Q ilk kesme derinliği. Bunu da mikron olarak veriyoruz. F hatve yani adım. Takım G0 hızıyla başlangıç noktasına gelir. Q'da verilen ilk kesme derinliği kadar talaşa girer. Her pasodaki talaş derinliği Q'da verilen dalma miktarı ve P'deki diş yüksekliğine göre otomatik hesaplanır. Takım talaş kaldırırken dişe tam ortadan değil, yanal kısımdan keserek girer. X diş dibi ölçüsüne inene kadar bu işlemleri tekrar eder. G92 çevriminde ve G32 çevriminde takım talaşa bodoslamadan yani tam ortadan hatve olarak girer. G76'da ise takım tek taraflı olarak kesme işlemi yapar. Yandaki resimde görüldüğü üzere bu da Diş dibine giderken, inerken sürtünme yüzeylerinin fazla olmasından dolayı takımın vibrasyona maruz kalır 92 ve 32 çevrimlerinde. 76'da bu işlem tek taraflı olduğu için, takım tek taraftan kestiği için daha fazla yüzey kesmediğinden dolayı takım daha az vibrasyona tabi kalır. Tırlama diye tabir ettiğimiz vibrasyonlar G76 çevriminde daha da minimize edilmiş olur arkadaşlar. Programı biraz incelemeye kalkarsak, yazılım şeklinde ise takımı çağırdık. 7 nolu takımı 7 nolu telafiye göre çağırdık. G97 M3 S500 ile dönme şeklini, dönme şartlarını oluşturduk. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. G97 sabit devir muhakkak ve muhakkak kullanılması gerekiyor. Daha önce eğer programınızda G96 kesme hızı sabit ise muhakkak G97 sabit devire döndürmeniz gerekiyor. Eğer döndürmezseniz diş dibine inerken hatveniz bozulacağından dolayı dişi tam olarak oluşturamazsınız. G97'ye dönmez iseniz, sabit kesme hızından sabit dönme hızına dönmezseniz makineniz size uyarı vermez. Bunu da belirteyim. Herhangi bir alarm, herhangi bir uyarı vermeden bu işlemleri yapmaya çalışır. Takımı hızlıca parçanın diş çekilecek yere yanaştırıyoruz. Emniyetli mesafeye X13Z2'ye geldik. G76 P 6 haneli olarak yazılması gerektiğini söylemiştik. P020060 son finish pasosunu iki kere tekrar et. 0 derece açıyla çık. Ve metrik çektiğimizden dolayı, metrik bir vida çektiğimizden dolayı 60 derece açı miktarını vermiş olduk. Q'da mikron olarak 300 minimum talaş derinliğini vermiş olduk. R'de finish pasoya bıraktığımız, finish'e bıraktığımız paso miktarını belirttik. İkinci satıra geldiğimiz zaman X'te diş dibi çapını yazmış olduk. Z'de diş sonunu yazmış olduk. Diş boyunu vermiş olduk. P mikron olarak diş yüksekliğini tek taraflı, yani yarı çapta vermiş olduk. Q'da ilk pasodaki dalma miktarını mikron olarak verdik ve adım olarak, yani hatve olarak 1.75 hatveyi belirterek bu işlemleri yapmasını söyledik. Cycle'ı bitirdikten sonra diş dibi çapına indikten sonra takımı güvenli noktaya X200 Z200 diyerek uzaklaştırdık ve programı bitirmiş olduk arkadaşlar. <coughs> Bir başka örneğimizde yine G76 çevriminde program numarasını verdik. Takımı çağırdık. Dönme şartlarını oluşturduk. Güvenli bölgeye yanaştık. Güvenli bölgeye yanaştık derken arkadaşlar şunu ayrıca belirtmek istiyorum bir dipnot olarak. Z ekseninde parçaya yaklaşma oranınız hatvenin iki katından büyük olsun veya hatveden büyük olsun arkadaşlar. Şimdi örnek programımızda görüldüğü üzere hatve 4 milimetre, 4 hatve bir diş çekeceğiz. Yanaşma miktarımız Z ekseninde 5 milimetre. Bunu şu şekilde açıklamaya çalışayım. Bildiğiniz üzere diş hep aynı açıdan girmek mecburiyetinde. Eğer Z ekseninde parçaya hatveden daha yakın bir şekilde beklersek, yanaşırsak ilk girme açısını makina encoder'da şaşırabiliyor. Burada hatveden uzak bir şekilde beklersek, konumlarsak takımı, ilk hatveyi boşta, yani talaşa girmeden önce oluşturacak ve yapacağı açı hatasını ekarte etmiş olacak ve dişe hep aynı açıdan, hep aynı noktadan başlamış olacak arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak belirtmekte fayda görüyorum. G76'nın ilk satırında 6 haneli olarak yazdık 020060, Q'ya 500 mikron olarak belirttik. Son finişe onda 1 milimetre paso bıraktık. İkinci satırda diş dibi çapını belirttik 34.8 milimetre. Diş boyunu belirttik 34 milimetre. Diş yüksekliğini tek taraflı 2600 mikron olarak, yani 2.6 milimetre olarak belirttik. Q'yu 500 olarak mikron olarak verdik. Hatway'imizi 4 milimetre hatway ile çekeceğimizi belirttik ve bu işlemi bitirdikten sonra güvenli noktaya gitsin dedik. Bunu da incelemeye çalışalım. Anlatmaya çalışayım. O1234 diyerek program numarasını belirttim. Takımı çağırdım. Bir nolu takımı bir nolu offset ile çağırdım. Dönme şartlarını oluşturdum. Yani sabit devirde 1500 devir saat yönünde döndüm. G0X42Z5'e başlangıç noktasına hızlı olarak yaklaştım. G76 P02 00 60 mm Q500 ve R1'i verdim. Her pasoda talaş derinliğini Q'da verilen dalma miktarı ve P'deki diş yüksekliğine göre otomatik olarak hesap ederek diş dibi çapına gelene kadar kesme tekrarlanır. Son olarak R'deki finish pasosu alınarak işlem tamamlanır. Ve işlemi tamamladıktan sonra hızlıca emniyetli mesafeye ulaşmış oldum arkadaşlar. G76 çevriminde dikkat edilecek hususlar konusunda da şöyle uyarılarda bulunmak istiyorum. G32 ve G92 komutları ile diş açma sırasında uyulması gereken kurallar ve alınması gereken önlemler G76 komutu içinde geçerlidir. Çevrim esnasında program akışı durdurulur ve manuel hareket ile müdahale yapılırsa programlama tekrar devam etmeden önce eksenler mutlaka güvenli bölgeye manuel olarak getirilmeli ve oradan devam edilmelidir.
G76 çevrimi asla G96 modunda uygulanamaz. Yani kesme hızı sabit modunda uygulanamaz. Mutlaka G97 sabit iş mili devri seçilmiş olmalıdır arkadaşlar. Bu hususa çok dikkat edin. Başka bir örnek programımızda aynı iş parçası üzerinde iki farklı çapta, iki farklı yere diş çekmek çalışacağız. Aynı takımla program numarasını oluşturduk, takımı çağırdık, dönme şartlarını oluşturduk. İlk çekeceğimiz dişin yanına hızlıca konumladık takımımızı. X22 Z5'e geldik. İlk diş için G76 P02 1060 olarak belirttik. Q'yu mikron olarak 100 verdik. Finişe bırakılan paso miktarını R'yi 100 verdik. G76X diş dibi çapını 18.2 olarak belirttik. Diş boyunu Z-20 olarak belirttik. Tek taraflı diş yüksekliğini 900 mikron olarak verdik. Q500 olarak mikron olarak belirttikten sonra P hatveyi 1,5 hatve olarak belirtmiş olduk. İlk diş çekme işlemini bitirdikten sonra takımı ikinci dişi çekeceği noktaya konumlandırdık. G0X42 Z-20'ye konumlandırdıktan sonra ikinci diş çekme işlemleri için G76 cycle'ını, çevrimini yazdık ve bu işlemi de bitirdikten sonra takımı güvenli noktaya uzaklaştırdık arkadaşlar. Başka bir örnekte tek pasoda, tek takımla, özür dilerim, tek paso demeyelim. Tek takımla programı çağırdık, takımı çağırdık, dönme şartlarını oluşturduk. Takımı güvenli noktaya yanaştırdık. G76 P02 çift 0 60 metrik olarak olduğunu belirttik.
Q ilk kesme derinliğini 300 olarak verdik. R0 binde 5 olarak %5 olarak finişe bırakılan paso miktarını belirttik. İkinci satırda X diş dibi çapını verdik. Diş boyunu belirttik. P tek taraflı diş yüksekliğini verdik. Birazdan diş yüksekliği nasıl hesaplanır onu da göreceğiz. Q 300 mikron olarak belirttik. F diş hatvesini 1.75 olarak belirttikten sonra takımı güvenli bölgeye çekmiş olduk arkadaşlar. Bir başka örneğimizde metrik 30'a 3 hatve diş çekeceğimizi belirttik. Takımı çağırdık, dönme şartlarını oluşturduk. Takımı güvenli bölgeye yanaştırdık. G76 ilk satırda P çift 0 çift 0 60 milimetre olarak belirttik. Q 120 mikron olarak belirttik. R 0.5% olarak finişe bırakılan paso miktarını belirttik. İkinci satırda diş dibi çapı olan X 26.1'i gösterdik. Yazdık. Diş boyunu oluşturduk. Onu belirttik. Tek taraflı diş yüksekliği P mikron olarak 1950 mm olduğunu söyledik. Q 120 mikron olarak belirttik. Hatveyi 3 hatve olarak belirttikten sonra takımı güvenli bölgeye uzaklaştırmış olduk arkadaşlar. Whitworth diş hesaplamasında ise şimdi biliyorsunuz bizde hatve bir dolu bir boş diş boyunun helisel milimetre cinsinden olan uzaklığı boyudur. Fakat Whitworth vidalarda bir parmakta yani bir inçteki diş sayısını baz alıyorlar. Ama bizim tezgahlarımız, bizim kullandığımız programlama şekli milimetre cinsinden olduğu için diş çekme esnasında F hatveye parmaktaki diş adedini hatve olarak belirtmek gerekiyor. Hatve olarak yazmamız gerekiyor. Bunu da nasıl buluyoruz? Onu da görmeye çalışalım. Bildiğiniz üzere bir inç bir parmak 25.4 milimetre uzunluğundadır arkadaşlar. Whitworth vidalarda bir 25.4 milimetre yani 1 inç diş sayısına bölünmesi ile adım bulunmuş olur. Yani bu da 1 inç bölü 25.4'e bölersek hatve cinsinden, özür dilerim yanlış telaffuz ettim, milimetre cinsinden hatveyi bulmuş oluruz. Ben bir örnek olarak bir programlama örneği hesabı çıkartmaya çalıştım. 5.16 bir vidada bir parmaktaki diş adedi 18 diş arkadaşlar. Bunu nereden bulabilirim? Google amcaya da sorabiliriz veya diş kataloglarında bunu Z hanesinde diş adedini oradan da bulmuş olabiliriz. 25.4 bölü 18 diyerek milimetre cinsinden hatve boyunu, yani F'e yazacağımız G76 veya G92'de veya kılavuz çekiyorsak G84'te hatve cinsinden olan 1.411 milimetreyi F değerine yazacağımız değeri bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Yine tekrar edeyim. 25 onda 4'ü 25 onda 4'ü parmaktaki diş adedine böldüğümüz takdirde hatve cinsinden olan verdiğimiz F değerini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Diş üstü çapını hesaplamak gerekirse, yani tornalamamız gereken çapı hesap etmemiz gerekiyorsa eğer, inç olarak verilen vida ölçüsünün payı ile karşılığı olan 25 onda 4'ü çarpıp paydasına bölersek vidanın milimetre olarak diş üstü çapını bulmuş oluruz arkadaşlar. Yine 5.16 vidada 25 onda 4 çarpı 5 bölü 16 olarak hesaplamamızı yapmamız gerekiyor. Yine aşağıda gördüğünüz üzere 25 onda 4 çarpı 5 eşittir 127 sayısını buluyoruz. Yani bu paydayı bulduk.
Payı bulduk. Payı paydaya böldüğümüz takdirde, yani 127'yi 16'ya böldüğümüz takdirde 7.993 milimetre olan diş üstü çapını bulmuş oluruz arkadaşlar. Diş yüksekliğini bulmak için ise, yani G76'da ikinci satırdaki vermiş olduğumuz P, mikron olarak belirttiğimiz P değerini bulmak için ise, ki bu bize diş dibi çapını da bulmakta yarıyor. Hesap etmemizde yarıyor. Bunun için de diş yüksekliğini bulmanın hesabı şu şekilde arkadaşlar. 0.64 olarak belirtirsek sabit sayı olarak bu sayı ile hatveyi, yani adımı çarparsak tek taraftan diş yüksekliğini bulmuş oluyoruz. Yani 0.64 çarpı 1.411'i çarptığımızda tek taraflı P yazacağımız değeri 0.903'ü bulmuş oluyoruz. Bunu tek taraflı dediğimiz için bunu 2 ile çarptıktan sonra, yani çaptan çıkartmak gerektiğinde 2 ile çarptıktan sonra diş üstü çapından çıkarttığımızda da diş dibi çapını hesap etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu hesaplamaları Tezmaksan Akademi Instagram sayfasından da story'lerde paylaşacağım. Bunları da buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kısaca 5.16 diş vidasının diş üstü çapı 7.9335 mm, diş dibi çapı 6.127 mm, adımı da 1.411 mm olarak hesap etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bir canlı yayının daha sonuna geldik. Bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bütün sorularınız için bana web sitemizden ulaşabilirsiniz. Herkese işlerinde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.